Şu gördüğün yuvarlak Clio'larda var. Baktığın zaman böyle şu ziftin çizgisinde görüyorsun. Yani şurası. Şu çizgi. Onun üstüne koyup devam ediyorsun. Baktığın zaman. Böyle. Aynen. Freni hafif hafif dizginliğe dizginliğe. Otomatik arabalarda. Freni hafif hafif gevşete gevşete böyle hareket veriyorsun. Evet. Sonra sağdaki dubaya bakıyorsun. Ayna ile dubayı yan çizgine göre ayarlayacaksın. Mesela yakınken gösteriyorum. Mesela şu an çizgiye baktığımız zaman aynaya, çizgi arabanın dibinde. O zaman ne yapacağız? Bu siyah dubayı aynayla bir hizaya getirmeyeceğiz. Geriye alacağız. Geri vitesi aldım. Aynen. Bir karış kadar geri getireceğiz. Sonra lastiğimizi manevra yaptığımız zaman tam oturtturacağız. Şu an bir karış geride siyah dubadan. Görüyorsun. Ondan sonra sol aynamıza bakıp lastiği tam olarak çizginin üstüne oturtacağız. Lastiğimizi görüyorsun. Aynen. Tam sağ, sağ sinyal, geri vites yapıp geliyoruz. Ta ki çizgiyi görene kadar. Bak çizgiyi görünüyor. Aynen. Bu lastiğin altını çizginin üstüne getiriyoruz. Baktığın zaman evet böyle. Şu an bak lastik çizginin üstünde. Bu kadar. Ondan sonra tam sol. Tam sol yapıyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Ve içeri girişimizi sağlıyoruz. Şimdi geniş ayarı göstereceğim. Şimdi geniş ayarı göstereceğim. Geniş ayar. Görüyorsun. Şimdi çizgimiz geniş. Dubadan yine bir tık geride kalıyoruz. Bir tık ama fazla değil. Yan taraf çizgimiz geniş olduğu zaman bir tık geride kalsak yeter. Fazla geriye almamıza gerek yok. Neden? Alan geniş. Aynı meseleyi yapıyoruz. Tam sağ. Sağ sinyal. Geri vites. Sol aynamıza bakıyoruz. Aynen. Bu sefer lastiğimizi çizgiye sadece değdireceğiz. O kadar.
Lastiğin alt kısmı çizgiye sadece değecek. Şu an tamam. Gördüğüm mesafe bu. Şu an değiyor. O kadar. Değdiğinden emin değilsen hafif değdir. Ama bu görüntü olacak. Sonra direksiyonumuzla yine aynı hareket. Tam sol, sağ, tam sol, sağ sinyal ve içeri giriyoruz. Kaporta ile kaldırım paralel olduğu zaman duruyoruz. O kadar. Teşekkürler.